Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi bir mutfak temizlik videosuyla tekrar karşınızdayız. Evet, bir aydınlanma yaşadım. <laughs> Ee, evet, şimdi e, mutfak dolaplarını temizleyeceğim. Ee, şöyle güzelce, çünkü uzun süredir dediğim gibi tembelliğim üstümdeydi. Şu anda enerji full tavan. <laughs> Tavanken şey yapıyoruz. Ee, bu arada da şeyi söktüm. Bugün alışveriş de yaptık. Hmm, yastık kılıflarını da e, söktüm. Önce kahverengileri yıkayacağım. Daha sonra da şeyleri atacağım. Krem rengi olanları. Belki dedim birbirine boya verirler diye. Evet, Murat da bu arada müzik açtı. Müzik eşliğinde yapacağız. Siz tabii hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz ama inşallah hafızam yeter. E, tek sıkıntı o gibi. Çünkü alışveriş videosunu da çektim. Bir kapattı kendini. Sonra tekrar çekti. Bakalım, o inşallah bana vakit kaybettirmez diyorum. Ya da çeke, çektiği kadar artık. Zaten bol bol mutfak temizlik videosu var yani. Evet, görüşürüz.
Evet, şimdi şu tarafı ben hallettim güzelce. O arada makine bitirdi. Makineye geçtim. E, şey, çamaşır makinesi kırlentleri atmıştım parça parça. Ee, ona astım. İnmişken dedim öbürlerini de atacaktım. İki parça, biri kahverengi, biri krem rengi ya, belki dedim boya verir merir. Ayrı ayrı yıkadım. Yumuşatıcısını koydum. Düşük ısıda zaten sıktırdım. Çok hızlı sıktırmadım. Düşük ısı diyorum, düşük devirde.
Arkadaşlar döktüm döktüm kahveyi azıcık altına.
Evet, nazara geldi kızım.
Nazar.
<laughs> Evet, o arada da e, inmişken aşağıda da çamaşırları katladım.
Nazar nazar.
Yani bir oraya bir oraya dalıyorum.
Arkadaşlar nazar.
O arada da Miray şimdi kahve yaptı.
Arkadaşlar kahveyi ben yaptım. Annem falan yapmadı. He, haberiniz olsun.
Evet, haberiniz olsun. Miray yaptı. Şimdi bir yorgunluk kahvesi içeceğim. Ondan sonra hızlıca tekrar devam. Makine hani şey yapana kadar ondan sonra tekrar makineye inerim. Bir ora bir bora zikzak dokuyacağız artık.
Anne ben bunu da dökmedim hiç. Buna da bakalım.
Aferin kuzum.
Az kaldı zaten.
Dikkat et eline dökmesin, dök-, dökülmesin. Ha. Evet. Annesinin kuzusu büyümüş de annesine.
E bitti. Anne çok az kaldı.
E, üç tane ölçmedin mi sen ona?
Üç tane.
Hayır, iki tane koymuşsun.
Yok.
Fincanla üç tane koymamış mıydın?
Koydum.
Üç tane saydın mı, iki mi saydın?
Üç.
Üç saysan ama o kadar az çıkmaz aşkım. Bir hata var orada.
Bunu abim içer.
<laughs> Onu abim içer. İyi, neyse hadi bir hata olmuş.
Bunu abim içer.
Evet, abiye kilitliyoruz.
Evet. Bugün günlerden pazardı. Mutfak dolabı silindi, temizlendi, güzelce halloldu. Yastık kılıfları da şu anda kurumaya geçti. İki posta onları da yıkadım. Ee, şöyle koltuğu da bir e, hani herkes şöyle yatsın bir ay falan. Ondan sonra şöyle bir kat diyorum alayım. Kokusu şeyi değişsin şöyle bir. Kendine gelsin hazır kır-, kırlentleri de yıkanmışken. Ee, Miray Hanım da yıkandı, mislendi. Pazar banyosunu yaptı.
Arkadaşlar daha demin Kukuli'nin şarkılarını izliyordum.
Evet, Koki'nin şarkılarını izliyordu.
Ama bitti.
Evet, bıcı bıcısını da yaptı. Zaten şunu diyorum, ee, bir azıcık daha büyüse, kendi yıkanma işini, kurutma işini falan yapsa, saçını tarama.
<laughs> Anne ben zaten istiyorum.
Daha artık herhalde bir işim kalmaz gibi geliyor Miray'la.
Anne ben kendim banyo yapmayı istiyorum zaten.
Evet istiyorsun ama anneciğim mecbur yine annen liflemesi gerekiyor. Saçını güzelce yıkamam gerekiyor. Biraz daha büyüyünce o yükü de attım mı tamam. Zaten çocuk ıı, büyütmede hani sanki üç aşamada zorlanılıyor gibi. Bir tuvalet eğitimi, iki okula başlama aşaması, bir de şu banyo yükünü üzerinden attın mı tamam. Ondan sonra gerisi kolay.
Anne ben kendime bakıyorum ama sana bakıyor gözüküyorum.
Değilsin. Bana bakıyorsun çünkü.
Şuraya bak.
Bana bakıyorsun.
<laughs>
Evet, e, şöyle kısacık bir özet geçeyim dedim. Şimdi biraz sonra zaten yemek yeriz. Ondan sonra yargı var. Yargıyı izleriz.
Arkadaşlar size şunu demiş miydim dişimin çıktığını?
Söylememişsin herhalde. Evet, Miray'ın dişler yavaş yavaş gidiyor. <laughs> Evet. Şöyle bir özet geçtik. Şimdi daha sonra görüşürüz. Yarın da e, zaten pazartesi. Pazartesi temizliği olur. Şöyle komple e, toz alıp yer silme, süpürme işi var. Kaba işler bitti yani, ona çok seviniyorum. Kabayı üstten atınca böyle insan bir rahatlıyor. Yarın da Allah izin verirse e, sil süpür işi, banyolarımı bir temizlerim. Ondan sonra da başka da bir işim yok.
Anne sen beni görmedin arkadaşlar. Yap.
Evet. Hazır evi temizlemişken de ne yapmak gerekir? Misafir ağırlamak gerekir. Evi temizlemişken, temiz temizken e, arkadaşları kahvaltıya çağırmaya düşünüyorum. E, Batuhan'ın öğretmenini e, ağırlamayı düşünüyorum. E, araya birkaç bir şey daha sıkıştırırım. Ha, bir iki arkadaşımız vardı, onları çağırırım. Şöyle bu hafta çünkü Murat da sekiz dört olduğu için akşamdan evde oluyor.
Arkadaşlar.
Vardiyalı olunca dört on ikide kimseyi çağıramıyoruz. Öbür türlü olunca da çağrılmıyor. sekiz dörtte sabah hem evde olmuyor. Kahvaltıya arkadaşları çağırırım. Akşam da Murat'la oturacak olan arkadaşları çağırırız. Beyli bayanlı.
Arkadaşlar ben de misafirlere bayılırım.
Evet, Miray da çok seviyor. Bazen şimdi arka arkaya gelen oluyor. Ondan sonra diyor anne diyor bugün kimse gelecek mi? Hani biri gelsin istiyor.
Evet, hazır temizliği yapmışken, çünkü hep öyledir genelde. Hazır temizlik yapılmışken araya misafir sıkıştıralım. Değil mi?
Hani her gün misafir, ay her gün temizlik yapalım.
E zaten temizlik yapılıyor günlük de bu kaba bir temizlik gibi. Kışa giriş temizliği. Gerçi kışa girince camları artık hani eskisi kadar e, sık silmem. Ama tabii çok da çamurlu hale getirtmeyiz. İlla ki sileriz ama balkonları falan artık arada derede yıkarız.
Oy.
Evet. Çöp atmaya gitmişti Batuş abin. Geldi, aç kapıyı aşkım.
Ben de misafir geldim.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Günün özetini geçtik.
Bay bay.